Arkadaşlar tekrardan hoş geldiniz. Her analizin başında olduğu gibi yine hatırlatmakta fayda var. İçeriklerimizin daha çok kitleye ulaşabilmesi için bu çalışmayı beğenmeyi, abone olup yorum yapmayı lütfen unutmayalım. Bugün ilk bakışta oldukça net görünen bir futbol maçının perde arkasına verilerin o muhteşem gücünü kullanarak dalacağız. Kağıt üzerinde favori olanların aslında ne kadar kırılabileceğini, rakamların bize nasıl bambaşka bir hikaye anlattığını birlikte göreceğiz.
Önümüzde altı adımlık bir yol haritası var. Bunu bu maçın gizemini çözmek için ipuçlarını birer birer topladığımız bir dedektiflik hikayesi gibi düşünebilirsiniz. Adım adım ilerleyerek sonuca ulaşacağız.
Analizimize herkesin ilk baktığı yerden, yani yüzeysel istatistiklerin bize ne söylediğinden başlıyoruz. Genel kanı ne yönde bir bakalım.
Şimdi tabloya şöyle bir göz attığımızda hikaye çok basit görünüyor, değil mi? Zirveye oynayan, formda bir Dortmund ve ligin alt sıralarında mücadele eden istikrarsız bir Mainz.
E o zaman bu maç Dortmund için çantada keklik mi demek? İşte işler tam da bu sorudan sonra ilginçleşiyor. Çünkü bu hikayede ilk bakışta görünenden çok daha fazlası var. Hadi biraz daha derine inelim.
Şimdi o basit görünen anlatının bazı önemli ama genelde gözden kaçan faktörleri masaya yatırdığımızda nasıl çatırdamaya başladığını göreceğiz.
Mesela hakem faktörü. Maç başına neredeyse beş sarı kart gösteren bir hakem, oyunun akışını ve sertliğini kesinlikle etkiler. Mainz'da çok önemli iki oyuncunun eksik olması da cabası. Dortmund ise tam kadro. Bakın, sadece bu üç detay bile o basit Dortmund kazanır denklemini biraz daha karmaşık hale getiriyor.
Evet, bu faktörler önemli ama asıl bomba, asıl gizli güç verilerin derinliklerinde yatıyor. Şimdi skor tablosunu bir anlığına unutup takımların gerçek performansını ölçen metriklere, yani X G'ye bakalım.
Peki nedir bu X G, yani beklenen gol? Çok basitçe anlatmak gerekirse bir takımın girdiği pozisyonların ne kadar kaliteli olduğunu ölçen bir sistem. Yani atılan bir şutun geçmişteki binlerce benzer şuta bakılarak gol olma ihtimalini bize söylüyor. İşte bu tablo hikayeyi tamamen değiştiriyor. Bakın, Mainz aslında yedi gollük pozisyon üretmiş ama sadece beş gol atabilmiş. Yani oynadıkları futbol aldıkları sonuçlardan çok daha iyi. Bir şanssızlık var. Diğer taraftaysa Dortmund yedi nokta sekizlik gol beklentisinden tam dokuz gol çıkarmış. Bu olağanüstü bir bitiricilik demek. Yani performanslarının da bir tık üzerinde skor üretmişler. Kısacası buradaki kilit nokta şu. Mainz'ın temel performansı aslında oldukça güçlü ve o son farklı galibiyetleri belki de şanslarının artık dönmeye başladığının ilk sinyali.
Ve geldik analizimizin zirve noktasına. Bakış açımızı tamamen değiştirecek istatistiğin en ilginç cilvelerinden birine, Simpson paradoksuna.
Bu paradoks kulağa biraz karışık gelebilir ama aslında çok basit. Bazen büyük resme baktığınızda gördüğünüz bir trend, veriyi daha küçük, daha özel parçalara ayırdığınızda tam tersine dönebiliyor. İşte şimdi bunun canlı bir örneğini göreceğiz.
Bakın, paradoks tam olarak bu. Genel lig formuna bakınca ne diyoruz? Dortmund fırtına gibi esiyor. Ama veriyi daraltıp sadece bu iki takımın Mainz'ın sahasında oynadığı maçlara baktığımızda tablo yüz seksen derece dönüyor. Mainz evindeki son iki maçta da Dortmund'u yenmiş. Genel trend özel durumda tamamen tersine işliyor.
Bu bize neyi öğretiyor? İşte bu sözü aklımızın bir köşesine yazalım. Genel veriler yanıltıcı olabilir. Özel bağlam, yani o anki durum her şeyden önemlidir.
Pekala, elimizde birbiriyle çelişen bir sürü ipucu var. Formda bir Dortmund, evinde ona karşı çok başarılı bir Mainz, eksikler, istatistikler. Şimdi tüm bu kanıtları bir teraziye koyup tartma zamanı.
Bu tablo durumu çok güzel özetliyor. Beklenen gol, X G verileri iki takım için de pozitif. Lig formunda Dortmund ezici bir şekilde üstün. Ama iş aralarındaki maçlara, özellikle de bu stadyumdaki maçlara gelince ibre tamamen Mainz'a dönüyor. Sakatlıklar Mainz'ın aleyhine, hakem ise her iki takımın da oyununu yavaşlatabilir. Tam bir satranç maçı.
Bütün bu karmaşık verileri, bütün bu çelişkileri bir araya getirdiğimizde analitik modelimiz bize en mantıklı, en akıllı seçimin ne olduğunu söylüyor. Hadi nihai karara bakalım.
Ve işte modelin çıktıları. Evet, Dortmund'un kazanma ihtimali yüzde altmış iki ile hala yüksek ama modelin en çok güvendiği, piyasaya göre en değerli gördüğü seçenek bu değil. Bakın, listenin en başında karşılıklı gol var seçeneği var. Modelimiz bu seçeneğe tam yüzde altmış sekiz güveniyor. Neden? Çünkü hem aralarındaki maçların geçmişi, hem iki takımın da yüksek gol beklentisi, hem de Mainz'ın yakaladığı ivme bu sonuca işaret ediyor. Dolayısıyla bütün bu derin analizin sonunda vardığımız en güçlü sonuç şu: karşılıklı gol var. Bu tahmin, Dortmund'un o korkutucu hücum gücüyle Mainz'ın aslında gizli kalmış potansiyelini ve evindeki o müthiş direncini aynı potada eritiyor. İşte o kilit rakam, o sihirli sayı yüzde altmış sekiz. Analitik modelimizin bu maçta her iki takımın da gol bulacağına olan net güveni bu. Peki, günün sonunda tüm bu veriler, tüm bu analizler, futbolun o güzel, o öngörülemez kaosunu gerçekten tahmin etmemizi sağlayabilir mi? Yoksa her doksan dakika tüm istatistikleri bir kenara atıp kendi destanını mı yazar? İşte bu sorunun cevabını da sizlere bırakıyorum.